Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda A'dan Z'ye Franco kahramanını inceleyeceğiz ve hemen ardından çok güzel bir gameplay karşınızda olacak. Ve biliyorsunuz Franco kahramanına yeni legend kostüm geldi. Gerçekten efsane bir kostüm. Zaman kaybetmeden hızlı bir şekilde kahramanımızı inceleyelim. Kahramanımız Franco tank destek rolünde oynanan bir karakter ve dolaşımcı olarak oynanması tercih ediliyor ki bazı çılgın arkadaşlar ormanda vesaire deniyorlar. Dayanıklılığı oldukça yüksek bir karakter. Saldırı seviyesi düşük ama kontrol etkisi çok yüksek. Önemli olan da bu. Franco kahraman neredeyse bütün heroların counter'ı diyebiliriz arkadaşlar. Kahramanımızın zorluk seviyesi ise düşük ama birazcık yetenek gerektiren bir kahraman. Hemen kahramanımızın pasifine bakalım. Şöyle özetleyeyim sizlere. Eğer kısa süre boyunca hasar almazsa Franco hareket hızını ve H P kazanımını arttırıyor. Süper bir pasif. Birinci yeteneğimiz demir kanca. Franco belirlenen yöne demir bir kanca fırlatır. Kanca isabet ettiği ilk birimi yakalar ve Franco'ya doğru çeker. İkinci yeteneğimiz öfke sarsıntısı. Franco etrafındaki düşmanlara hasar verir ve onları yavaşlatır. Ulti yeteneğimiz kanlı av. Franco hedeflenen düşmanı belirli süreliğine baskılar. En büyük özelliği de ultisi arkadaşlar. Çünkü bu ulti bütün heroların counter'ı. Franco kahramanla oynarken savaş büyüsü olarak kesinlikle ışınlanı tercih etmeniz gerekiyor. Bunun da nedeni ışınlanla birlikte birçok combo yapabilirsiniz arkadaşlar. Birinci skill ışınlan, ışınlan, birinci skill ışınlan, ulti, buna benzer birçok komboları Franco ile birlikte yapabildiğiniz için genelde Franco'ya tercih edilen savaş büyüsü ışınlan oluyor. Franco kahramanını dolaşım rolünde oynarken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de dolaşım özelliğinden hangisini seçeceğiniz. Genel olarak Franco kahraman oynanırken gizle dolaşım yeteneğinin seçildiğini görürsünüz. Çünkü bu Franco'ya büyük bir avantaj sağlıyor. Görünmeden ansın hızlanarak rakiplerini yakalayıp işlerini bitirebiliyor. Bazı maçlarda ise Franco oynayan oyuncuların cesaretlendir aldığını da görüyoruz. Bu da Franco'nun yanındaki dost kahramanlara vermiş olduğu özellikten dolayı. Franco kahramanla oynarken eğer sapıklık peşindeyseniz saldırı itemlerine yönelebilirsiniz. Ama genel anlamda Franco kahramanın itemlerine değinecek olursak kahramanımızın işlevsel olabilmesi için sürekli birinci skillini, ultisini, ikinci skillini kullanması gerektiğinden genel olarak Franco oynayan oyuncuların bekleme süresi düşüren itemleri tercih ettiğini görüyoruz. Örnek veriyorum, hareket botlarından büyülü ayakkabılar bekleme süresi azaltıyor ama hızlılık da gerektirdiği için bazı oyuncuların Franco kahramanına sürat botları aldığını da görebilirsiniz. Ama Franco'nun pasifinde zaten sürat özelliği olduğu için o yüzden genelde Franco kahramanı oynayanlar büyülü ayakkabıları tercih eder. Diğer savunma itemlerine gelecek olursam Franco oyuncularının vazgeçilmez itemlerinden bir tanesi olan Kain arkadaşlar. Bunun da nedeni bekleme süresi düşürmesi. Bu iteme örnek olarak gök gürültüsü kemerini de gösterebiliriz. Bu tarz itemler Franco kahramanına genel olarak alınan itemler. Tabii ki de bütün kahramanlar için geçerli olan bir şey var. Sabit item diye bir şey yoktur. Karşınızdaki rakibe göre itemlerinizi sürekli değiştirmeniz gerekiyor. Saydığım itemler dışında eğer karşınızda sizi sürekli büyü hasarına maruz bırakan herolar varsa almanız gereken ekipman tabii ki de parlak zırh arkadaşlar. Niye parlak zırh? Örnek veriyorum. Change sürekli ulti kullandığında o ulti sürekli size büyü hasarı vurduğu zaman ya da Odette kahramanın ultisinde kaldığınız zaman sürekli büyü hasarı alıyorsunuz. Ya da Zax, buna benzer Y V diyebiliriz. Skill'leriyle, ultileriyle birlikte sizi sürekli büyü hasarına maruz bırakacak hero'lara karşı parlak zırhı tercih edeceksiniz. Eğer rakibinizde Kadita, Harley, Kagura gibi böyle bir anda gelip büyü hasarını verip çıkan hero'lar varsa bu tarz hero'lara karşı da Athena'nın kalkanını almanız gerekiyor. Bunlar büyücü hero'lara karşı vermiş olduğum itemlerdi ama karşınızda fiziksel hasar vuran hero'lar varsa, örnek veriyorum karşınızda Moskov, Mia, Melissa, Layla tarzı düz vuruşlarıyla, yani skill kullanmadan düz vuruşlarıyla sürekli hasar veren hero'lar varsa tabii ki de yansıma zırhı almanız gerekiyor. Eğer karşınızda Yuzong, Rabi tarzında, Dyrroth tarzında böyle skill shotlarıyla birlikte, yetenekleriyle birlikte sürekli can çalan hero'lar varsa bunlara karşı da Ayaz itemini almanız gerekiyor savunma olarak. Eğer karşınızda gerçek hasar vuran hero'lar varsa Karrie, Claude gibi bu tarz hero'lara karşı da almanız gereken item antik zırh arkadaşlar. Bu saymış olduğum itemler ekstra itemlerdi. Tabii ki de savaşın gidişatına göre, üstünlüğünüze göre bu itemler değişiklik gösterebilir. Rakipleri yavaşlatmak için vahşi güç zırhını savunma olarak tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Diğer savunma itemlerini de tercih edeceğiniz durumlar muhakkak olacaktır. O yüzden biraz önce de söylediğim gibi hiçbir kahraman için sabit item diye bir şey yoktur. Burada en önemli olan şey sizin itemlerin özelliklerini, pasiflerini bilmeniz ve itemlerinizi rakibinize göre dizmeniz. Destek amblem setinde Franco'yu oynayacaksanız burada mesela bakıyoruz birinci sıraya, bekleme süresi düşürme, H P ve hareket hızı. Franco'nun pasifinde hareket hızı ve H P özelliği olduğu için birinci satırda bekleme süresini düşürmeyi üçlemenizi tavsiye ediyorum. İkinci satıra baktığımız zaman iyileştirme etkisi ve hibrit yenileme gibi özellikleri görüyorsunuz. Bu tarz özellikler genelde can basma özelliği olan hero'larda kullanılıyor. Minotaur, örnek veriyorum Angela, Rafael. Biz burada Franco kahramanına hibrit zırh delme çıkabiliriz. Bunu üçlüyorum hemen. Siz de bu şekilde yaparsınız. Tabii ki de bunlar kullanım özelliğinize göre farklılık gösterebilir arkadaşlar. Alt tarafa, en son satıra genel kısmı odaklanacak olursak burada Franco kahramanını çok ilgilendiren özellikler var. Mesela şu özelliğe baktığımız zaman odaklanma noktası. Franco oynayan oyuncuların bunu tercih ettiğini görebilirsiniz. Bunu alternatif olarak da en son kısımdaki istikrar özelliğini de seçebilirsiniz. Çünkü diriliş süresini yüzde on beş, savaş büyüsü bekleme süresini ise yüzde on beş azaltıyor. Bazı Franco oyuncularının bunu da tercih ettiğini görebilirsiniz. Çünkü ışınlan birinci skill, birinci skill ışınlan, ulti ışınlan, sürekli ışınlan savaş büyüsünü kullanacağınız için bekleme süresi azaltmak faydalı olabiliyor. Şimdi geçelim Franco'nun diğer rolüne. Tank rolü. Eğer Franco'yu tank rolünde oynayacaksanız nasıl tercihte bulunmalısınız? Birinci sıraya baktığımız zaman H P, fiziksel savunma ve büyü direnci diyor arkadaşlar. Burada rakibe göre, yani eğer karşınızda hard bir takım varsa, fiziksel hasar vuran çok hero varsa fiziksel savunmayı seçersiniz. Eğer karşınızda çok fazla büyü vuran kahramanlar varsa takımda, o zaman büyü defansını seçersiniz. O yüzden burayı tamamen size özgür bırakıyorum. Tercihinize göre seçebilirsiniz. İkinci sıraya geldiğimiz zaman burada bekleme süresi var. Onun yanı sıra fiziksel savunma var ve büyü direnci var arkadaşlar. Burada yine rakibe göre şu ikisini tercih edebilirsiniz ama Franco kahramanını oynayan oyuncular sabırsız olduğu için bekleme süresi düşürmeyi seçiyorlar. Onun bilgisini sizlere vereyim. Alt tarafa odaklanacak olursak buradaki yeteneklerden şu anda en popüler olanı sağ alt taraftaki sarsıcı patlama. Bunun yanı sıra Franco'ya tercih edilen diğer özellik ise azim arkadaşlar. Azimin de zaten özelliğini okuyorsunuz. Franco oynayan oyuncuların ortadaki özelliği de seçtiğini görürsünüz arkadaşlar. Bunun da nedenini açıklama kısmından okuyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, verdiğimiz bilgilerden sonra Franco'yu bir de savaş alanında test edelim. Rakibe baktığımız zaman Silin, Leomord, Belerick, Melissa, Nathan var. Yani A D C ağırlıklı. Bilmiyorum yani itemleri göreceksiniz zaten, çıktığım itemleri. Videoya konuk olarak Cyrex YouTube var. I S K Esra, Texas Ahmet ve İlknur var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka.
Yahu bu Legend kostümün videosunu çektim kanka. Bir videoda dört tane Legend kostüm aldım. Ee, Valla Franco'yu da main biliyorsun.
Valla.
Globalliklerimiz falan var. Bakalım oynayabileceğiz mi? Efsane ya. Kostüm acayip hoşuma gitti Emir. Senin gitti mi yavrum?
Kostüm yok, tatmin etmedi abi.
Küstün mü?
Kostüm güzel değil. Ultisi güzel sadece.
He.
Kancası falan güzel değil. Ateşli yapsalar daha iyi.
Ateşli. Ee, ondan sonra niye Mobile Legends oyunun boyutu yirmi beş gigabayt?
<laughs>
Ay ay. Cyrex şeyi almayacaksın değil mi küçüğü?
Yok abi, olmayacak.
Tamam.
Allah mı ne bak.
Alalım. Sen yorulmasan ya ben şey yapardım.
Tamam abi yorulmayalım diye sen çeken diye tekrar attım oraya.
Adam ya. Adam adam. Arkadaşlar ben Franco oynarken bilenler bilir. dörtten sonra başlıyorum çekmeye. Bilginiz olsun. Sıkıntı olmasın. Hem de muhabbet filan. Bu arada Franco'da sürekli hook atmak istediğim için botu bu sefer büyülü ayakkabılar seçiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. İşime yarayacaktır. Biraz bekleme süresi odaklı itemler çıkacağım. dört olmayı bekliyorum. Bunu çıktıktan sonra rakibe baktığımız zaman Sillium var. Büyü hasarı olarak. Biraz ona karşı tedbir alacağım. Oy Ahmet. Atına binen bir Leomord. Burada bir hareket yapacağım. <laughs> Lan oğlum.
Ee,
Leomord'u kim önümden aldı? Uşaklar. Şimdi Esra hazır ol. Çeksen bitirebilir misin Esra? Bitirir diye düşünüyorum ya.
Bitiririm abi.
Aa bak ne güzel de yerde duruyor. iki milyonun arasından mı alsam onu? Al bunu.
Ahmet abi ne haber?
İyi.
Al bunu. Ama Elson. O ölmedin. Oha, o nasıl bir el çabukluğu? Bu arada arkadaşlar savunma itemi olarak hemen önerilenlere gelelim. Bunları kale almayın. Hemen savunmadan yansıma zırhı alacağım. Melisa var çünkü karşıda. Biraz sıkıntı olabilir.
O ağacı çekersen işi bitmez ama
Ağacı değil ya. Melisa'yı çekeyim.
o olabilir.
Gel al. Ulti basmadan bitir işini. Çok güzel. Bak arkada biri... Oğlum ben kimden hasar yiyorum lan bu kadar?
Beyler ki ikiniz de kesti abi.
Ben kule altında kaldım.
Beni kesmedi ki. Yalan niye konuşuyorsun? <laughs>
Ya ölmedin mi sen? Ben kurtarmışım o zaman.
Ne yok ya, fiskemi attım lan.
<laughs>
Canım. Bitir bunu. At at safa at. Vur kafasına ölsün. Çok güzel. Helal. Helal. Hemen bir base yapıştıralım. Arkadaşlar şu base efektine bakar mısınız ya? Şuraya bakar mısınız ya? Adamlar yapmış gerçekten kostümü. Ahmet ne yapıyorsun lan?
Geçen, geçen biri diyor abi.
Altı otoban yaptın. Ne diyor?
Ben ya
Adamın base efekti benim hesabımdan pahalı.
<laughs> Oy, orada güzel bir fight var. Kaplumbağayı almamız lazım.
Abi Beler kim beni stunlaması yüzünden turtle alamıyorum.
Tuttum Beler'i, bitir işini. Tamam. Beler'in canı bu arada çok az, farkında mısınız?
geliyorum.
Ne oldu lan orada? Nathan beni öyle bir bozdu ki fiskem bile atamadım.
Gel buraya Silin. Bitir bunu kanka. Arkada Leo var. Oha, üçte üç attı.
Oo, kim o? Esra Esra'ya bak.
Vay be, oyuncu ya, oyuncu.
Telefonu kime verdin doğru söyle.
Üç yaşındaki yeğenime.
üç kaç?
Vay.
Üç.
Bir çekiyorum birini.
<laughs>
Ulan minyonu adam sandım bak.
Peki.
Yoksa var ya çekmeyecektim. Onu atan gelirse var ya. Güzel, tamam.
Ben de Turtle Lord saldım vur, sandım vuruyorum abi.
Ne yaptın?
Ben de Turtle Lord.
<laughs> Ama minyonu gerçekten adam sandım ya. Arkadaşlar kostümün efektlerini nasıl buldunuz? Lütfen yorumda belirtin. Efsane bir şey ya. Çok hoşuma gitti. Ver o kaplumbağayı oğlum. Oradan bir Melisa çekmem var mı?
Melisa tek yiyeceksin oğlum.
Hmm. Esra teklemese ben alırmışım onu. Abi o Leomord gel buraya evladım. Nereye gidiyorsun?
Bin kafasına abi.
Helal.
İşte takım ruhu.
Hazır mıyız? Natana. Oy! Bitir bitir bitir.
Kanka çok iyiydi ya.
Harikaydı kanka ya. Ama killeri kalmaydı bak.
Ya çalma kurban olduğum çalma ya.
Adam oynuyor, sen çalma diyorsun reis ya. Bu kadar da olmaz ya. Şunu alalım biz. Aha lan adam geldi. Ben adamı çekmeyecektim. Melisa orada çok güzel. Birisi kaçmaya çalışıyor. Gel buraya. Nereye gidiyorsun Sisi? Lan. Lola çekme beni la, bırak beni. Oğuz aşkım gel lan buraya.
Aha.
Aha aga be. Leomord nereden geldi atını alıp? Ahmet geliyorum kanka, o Leo'yu düşürelim. Sicil'in çok mu vuruyordu? Artık vuramaz. <laughs>
Sesili.
Melisa buralarda kanka. Hiç giresim yok oraya. Ama Leomord'u oradan alıp sizi biraz rahatlatabilirim diyeceğim. Aha. Vur Ahmet, vur la vur.
Bak öldü tamam abi.
Kanka bu da öldü lan, bu da öldü, bu da bu da.
Misilleme misilleme. Aha. Ya,
Ay! Geri çıkın, geri çıkın uşaklar, geri çıkın, olmadı oraya. Tercih edilebilir. Oradan biri geldi sanki. Beleriye tuttum. Alalım Lord'u.
Öldüm lan. Temizleyin uşaklar. Onu da yiyin, helal size be.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne deneyeceksin yine?
Doğunca direkt kesmeye deneyecek.
Kesti ki. Bir daha kessen yiyorsa. Evet arkadaşlar.
Bitti.
Bu videoda bu şekilde, dediğim gibi gameplay'den ziyade kostümün efektlerini sizlere göstermek istedim. Gayet güzel bir kostüm, benim hoşuma gitti. Sizler kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumda belirtin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.